EDAR Araştırma tarafından Türkiye'de gündemde olan politik olgular hakkında değerlendirmelerde bulunmak üzere 26-31 Aralık 2022 tarihleri arasında gerçekleştirilen araştırma sonuçları açıklandı.
Şu an var olan bildiği şeyin üzerinde hala oy kullanıyor. Yani evet kime veririm? Kararsızlar da çok yüksek. Bütün partiler için karar, yani AK Parti ve CHP için, Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı için kararsızları döndürmeye başarabilirlerse kendi partilerine onlar kazanacak. Daha da fazla günden güne kararsızlar daha da fazlalaşıyor.